Burdur'daki lavanta bahçeleri bayram tatilinde 70 bin kişiyi ağırladı. Uzun bayram tatilini mis kokulu lavantalar arasında geçirmek isteyen ziyaretçiler Akçaköy Lavanta Deresi'ne ve Burdur Gölü kenarındaki lavanta bahçelerine akın etti. Ziyaretçiler mis kokulu lavantalar arasında bol bol fotoğraf çektirdi.
Çekiyorum.
Güzel, şu terliğini giy.
Geçen yıllara nazaran bu yıl neredeyse iki katı ziyaretçi alanımızı ziyaret etti. 70 bine yakın ziyaretçi aldık. Tabii bunun içinde Akçaköy Lavanta Deresi ve Lisinia proje alanı birlikte olmak üzere. Özellikle yoğun korona günlerinden sonra insanların uzun süre evde kapalı kalması ve diğer taraftan lavantanın sakinleştirici etkisi ve o görsel şöleni bir anlamda insanları bayram bahanesiyle bizi proje alanımızdaki lavanta bahçelerini ve proje alanına çekti ve onları buralara taşıdı. Tabii ki insanlar gelip burada mor renklerin arasında mutlu oldular. O sakinleştirici, o güzel kokusuyla birlikte biraz daha ferahladılar. Dolayısıyla önümüzdeki yıllar artarak devam edeceğini düşünüyorum ben. Özellikle lavantanın sadece tıbbi etkileri değil, bunun yanında balı ve bunun yanında ekoturizme olan katkıları azamsanmayacak ölçüde. Tabii ki bununla birlikte yöremiz de gelen ziyaretçilerden fazlasıyla kendine düşen payını almış durumda.
Antalya Kumluca'dan bayram tatili için lavantalara geldik arkadaşlarımızın aracılığıyla. Pandemi sürecinde şu evlere kapandığımız süreçte elimizden geldiğince hem sosyal mesafe kaynaklı bu doğal güzellikleri ziyaret bizler için daha değerli, hem çocuklarımız için.
Hem de burayı çok merak ediyorduk. Gerçekten de çok görmeye değer bir yer. Harika, herkese tavsiye ederim.
Benim de yeni görme imkanım oldu ama bu tür arazilerin tarıma, ekonomiye, teknolojiye kazandırılması güzel bir olay.
Gelirken yol boyunca zaten tarlaların düzenliliği çok hoşumuza gitti. Etraf daha temiz, aslında biraz daha bakımlı olabilir ama Lavanta Deresi veya işte bu çevre girdiğimiz zaman aldığımız koku muhteşem. O zaten insanın başını döndürüyor. Şu salıncakta sallanmak <laughs> özellikle çok güzeldi.